kardeşim ha.
Biliyorum. Biliyorum.
Ha.
Bilmez olur muyum ya? Benim bazen diyorlar Ronaldo sana küfür ediyor. Ronaldo bana mı küfür edecek bu yaştan sonra? Zaten Ronaldo Kürtçe küfür bilmiyor.
Ben Kürtçe küfür bir tane biliyorum. Kuzu keriyi biliyorum. Başka bir şey.
Sana kuze pirka tennımı öğretmemişler mi?
Ö- öğrettiler, öğrettiler. Seninle seninle ortak yayın yapmamı e, Aslı bir saniye şunu kapatalım mı Aslı'cığım, dur. Seninle ortak yayın yapmamı neden bu kadar istiyorlar?
Hiçbir fikrim yok. Kimi istedilerse bugüne kadar getirdim. Bir Neymar kalmış, Ronaldo kalmış, bir de Messi.
Süpersin. Sen futbolcu musun?
Kendileri seçiyor. Ben vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Kendileri diyor abi gidelim şunu alalım. Benden habersiz. Kendileri gidiyor. Orada ortalığı verveleye veriyorlar. Kuze pirgatanımı falafoşa diyorlar. Geliyorlar.
Sen nerelisin?
İtalya.
İtalya mı? Aa, benim memleketim.
Evet. Valla İtalyanca biliyorsun.
Bir az çok biliyorum. Çok gitmiyorum.
Konuşak.
E, konuş bakalım.
Vara vara naveta cia kirmancizani. Yek du se çar penç şeş hafت heşt ne deh.
Bu İtalyanca değil bence.
Ha, sen İtalyanca bilmiyorsun o zaman.
Bu Kürtçe olabilir mi?
Sen nerenin İtalya, İtalyansın?
Ben nereliyim?
Aslı Kayserili ya. Sen nerelisin?
Kral.
Şırnak.
Evet.
Ee, şey e, burada cezalı P K oluyor mu kardeşim?
O ne?
Yani yarışma oluyor mu hiç? Yarışma yapılabiliyor mu?
Evet, oluyor. Oluyor yarışma.
Nasıl yapılabiliyor o?
Mesela sen bana diyorsun ki hebele ubele sen adam değilsin, ben seni yenerim. Ben de ben adam değilim diyorum. Oynamıyorum seninle. Ama başkası adamım diyor. Sonra yarışıyorsunuz.
Ama nasıl oluyor? Yani hediye olayı nasıl oluyor?
Anlamadım vallahi.
Heh, hediye olayı bak şöyle bir şey. Şimdi mesela sen bana meydan okuyorsun. Diyorsun ki bu saatte yarışalım. Tamam mı? Ben de oradan video paylaşıyorum. Bu saatte Taha Özer'le yayınım var. Yani cezalı.
Tamam.
İşte ben kazanırsam Taha Özer'e bunu yaptıracağım.
Tamam.
Taha Özer kazanırsa bana bunu yaptıracak gibisinden.
Tamam. Sonra kazananı nasıl ortaya çıkarıyorsun kardeşim?
Kazanan o, o şey çıkarıyor. Sistem TikTok.
Ha, onu nereden nasıl nasıl yapacağım? Ben e, biri biriyle yani dişime göre, kendime göre biriyle yapmak istiyorum.
Tamam bak şu an sen sıralamada kaçıncı sıradasın?
Ben şu an sıralamada yetmişinci sıradayım.
Tamam bak orada mesela ben şu an en iyi dokuzdayım değil mi? Oradan bak şey popülerlik sıraları var.
Tamam.
Ben şu an en iyi dokuzdayım mesela. En iyi ondakiler sürekli yayınları keşfete çıkıyor. Ben ben normalde ben zaten yarışmayı sevmeyen bir insanım.
Tamam.
Yoksa yarışırdık. Ama ben sana birini getiririm yarışmak için.
Bana bul birini. Ben biriyle e, mesela
Berat Lice! Berat Lice! Çağırıyorum dur. Berat!
<laughs>
Aa, yandaki yandaki binaya mı sesleniyorsun sen?
Gel çabuk gel.
Ne oluyor oğlum ya?
komşu şey.
Hmm.
yetmiş dört mü?
Mutluluk kapımı çalmadı
Merhaba Berat.
Merhaba.
gitti.
Selam söyle.
Selam aleyküm.
Söyle çavay nasılsın iyisin?
Amcam oğlu ne yapsan?
Teşekkür ederim Berat'cığım.
Hoş bulduk. İyidir vallahi, görünmüyorsun kral.
Vallahi görünüyorum, buradayım ya. Üç gündür full TikTok'tayım.
Vallahi ben bazen bakıyorum Instagram'da görünmüyorsun.
Ya Taha abi dedi ki, dedi ben yarış yapacağım.
Full oradayım ya, Instagram'da full.
Biliyorsun ben öyle şeyler sevmiyorum.
Evet.
Ben de dedim ki Berat Lice dedim e, tehlikeli bir adamdır.
Yok ya, destekçim yok ki benim.
Yok ben ben TikTok'ta üç günlüğüm ya. Gerçi yayında bayağı izleyen var yani. beş K şu an yayın ama.
Ama ama amcam oğlu Taha Özer'le yarışılır.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Bir dünya rekoru daha gelebilir kral. Şu an dünya rekoru bende. İnşallah rekoru benden alırsın.
Vallahi.
Ben mutlu olurum.
Sen TikTokçusun değil mi kardeşim? Çekiyorsun TikTok.
Evet ara sıra yapıyor böyle çılgınlıklar.
Kral ben ne çekmiyorum ki? <laughs>
Biz dertte çektik, TikTok'ta çektik, e, bastırbasyonel da çektik, neler çektik neler.
Şivesi çok tatlı ya. Gerçekten böyle mi konuşuyorsunuz yoksa şu an
YouTube çekiyoruz, Instagram'da varız.
Ben
TikTok'a özel bir konuşma mı bu? Onu merak ettim.
bence Hebele biraz şive yapıyor TikTok'a özel gibi.
Ya bilerek mi yapıyorsun şiveyi? Evet, gülmenden anladım şu an.
Yok yok, zaten doğal hali budur.
Bir şey söyleyeceğim. Hebele, Hübele. Öyle mi diyeyim sana? Ne diyeyim? Gerçek ismini mi söyleyeyim?
Evet.
Sen ne istersen bana El Chapo de, istiyorsan bana Pablo Escobar de, istiyorsan bana
Yok, gerçek ismin ne? Onu soruyorum ya.
Erkan Erkan Kral.
Erkancığım, peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bana bir Etiler şivesi yapabilir misin?
Oo.
Etiler. Onu işte yapamam.
Nişantaşı şivesi yap.
Yapabilirsin.
İstanbul şivesi yap.
Dur yapın da burada.
İstanbul.
Nişantaşı, Nişantaşı, Etiler şivesi.
Etiler. <laughs>
<laughs> Şu an internette yazıyor.
Etiler şubesi nasıl olur?
Bir İstanbul şivesi yapacaksın ya.
Şivesi
İstanbul beyefendisi gibi konuşacaksın.
Beyefendisiyle alakası yok. Şive.
Yapsın benden ona beş para yağmuru.
İstanbul şivesi.
Evet.
<laughs> Ya ayıpsın.
Evet.
Evet sayın seyirciler diye gireceğim.
Gir.
Bitti. Bu kadar.
Evet sayın seyirciler.
Yok mu?
Bu kadar bitti.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, e, sen ne tarz videolar çekiyorsun? Normalde ne tarz videolarla?
Pançi, pançi, pançi.
P U B G mi
Evet.
Bir tane izleteyim sana.
Sen pançi oynuyorsun.
oluyor? O...
Osmanlı videosunu izle. <laughs>
Bak şöyle videolar çekiyorum kral, izle.
Bak iyi izle ama.
Ba-
<laughs> Bu kim biliyorsun? Y T L Osman var ya.
Kim? Ha.
Biliyor musun o dayıyı?
Biliyorum, biliyorum. Onu ama dondu yayın demin.
Onun işte
Sonuna denk geldim. Yayın dondu, sonunu izleyebildim sadece.
kendimi öldüreyim o zaman.
Hangi şey ya ben
Kral ben pançi videoları çekiyorum.
Tamam,
Ee, ara sıra
içeriye gideceğim, söyleyeyim gideceğim.
çıkınca bakacağım. Seni takip ettim.
tamam hadi konuş işte.
Berat, seni nasıl takip edeceğim Berat?
Daha dostum bak orada Berat diyeceksin yazan bir sürü insan var. Arkadaşlar gidin ben e, nickimi yazın oraya. Ben şu an görüyorum hepsi yazıyor.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim hediyeler için. Bu arada hediyeler hediye Rıdvan'cığım çok teşekkür ederim.
Berat diyecek birleşik.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim hediyeler için. E, Rıdvan çok teşekkür ederim.
Ben yayına gelip gül atacağım birazdan. Gül atacağım bakarsın pazar günü de rövanş isteriz yaparız bir şey.
Haber
Tamam ben gideyim misafirlerim var. Ona söyle pazar günü.
Tamam.
donduk ya.
Ben konuşurum.
Sana adı atıyor.
Ben hallederim.
Sana birazdan gül atacağım, takipleşiriz,
Tamam bey.
Ama ama Allah'ını seversen El Chapo böyle hani Meksika kartellerine benzemedim.
konuşuruz. Görüşürüz, dikkat edin.
Benziyorsun evet.
Kardeşim yakışıklısın.
Değil mi?
Seni seviyoruz.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Vallahi benziyorsun aynı.
I am El Chapo Guzman.
İyi ya. Sev- sevdim ben onu. Makara.
İğrenç.
Kral, tanıştığıma da memnun oldum.
Ne burcusun? Ne?
Ben seni takipledim. Mesajlaşarak haberleşiriz diyeceğim de benim mesaj engelim var. Bana çok küfür edildi. Ee, bana çok küfür ettikleri için mesaj benim ihlal yemiş. Olmuyor. Mesaj gelmiyor.
Eyvah.
Ne?
Instagram'dan yaz bro.
Tamam.
Instagram'dan yaz.
Instagram'dan yazacağım birazdan.
Tamam.
Bakılır ama değil mi? Bak. Şey bir tane senin senin arkadaki ablalardan biri beni takiplesin, mesaj atsın oradan.
Yo ben bakacağım buradan yazdığına. Se- kullanıcı adın ne?
Tamam. Erkovski W ile iki I ile W iki Erko W S K I yani ünlü.
Erko Erko W Erko diye bir şey var.
W ile
Yok bu olamazsın yüzde.
Erkovski
Erkos
T.
ki
Yes, very good.
yirmi iki bin.
Aa sen bana iki bin on yedide abi tam şerefsizsin yazmışsın.
Aa! E oldu mu şimdi?
Niye öyle bir şey yazdın?
Hayatta da ben öyle şeyler yapmam. Zaten ben Instagram kullanalı bir yıl oldu.
Erkan müdür değil mi?
Evet, very good.
E burada yazmışsın, görüyoruz biz.
iki bin on yedide demişsin ki.
Hele bakayım. Hele sen bana kanıtla, ben bu şapkayı çıkarırım.
Ama ayıp bak gerçekten. Ben seninle çok güzel konuştum. Şaka yaptım şaka.
Ben hayatta da öyle şeyler yapmam.
<laughs>
Ben küfür eden bir insan değilim.
Kendinden de eminsin maşallahın var ama bir an tereddüt ettin.
Yok yok, ben yazmam öyle şeyleri.
Adamsın. Seviyorum seni. Tamam. Ben sana ben sana buradan şimdi nokta koydum, tamam mı?
Teşekkür ederim, o senin adamlığın. Ama benim bir...
Buradan yazışırız.
Tamam kral.
Seni öpüyorum. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak kardeşim benim. Hoşça kal.
Siz de tanıştığıma memnun oldum.
Eyvallah.
Bay bay.
Ben de.
Biz de öyle.
Ben de. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Yine yanlışlıkla yayın
Ya hepsi bana aşık ya. Abi senin yüzünden sevgilim benimle konuşmuyor, seni izliyor. O çocuğun sevgilisi, çabuk çık lan buradan. Çocuk şimdi bana küfür ediyor. Evet arkadaşlar, Taha konuştuk. Şey yapacağız, onun işini halledeceğiz yani. Ya ben yakışıklı adam, insan yakışıklı olmasın. Arkadaşlar şu an en iyi kırk dörtteyiz ve en iyi kırk dörtte olmak beni ne kadar üzüyor sizi.